Sizlere birazcık daha böyle farklı kavramlardan bahsetmek istedik bir BPO olarak. Özellikle iş süreçlerinin verimliliğinden bahsederken de artırılmış üretkenlik kavramını biraz anlatmak istedim. Artırılmış üretkenlik aslında ne demek? Yapay zeka ile iş süreçlerinde etkinlik ve verimlilik sağladığımız, aslında kavram olarak da çalışanların çok daha az inputla çok daha fazla output çıktılarını gerçekleştirdiği, özellikle de karmaşık sorunlara odaklandığı ve rutin işleri tamamıyla otomasyon halinde devam ettiği bir kavram diyebiliriz. Bunları yapma şekilleriyle birlikte sizlere global pek çok başarı hikayesinden bahsedeceğim. Her bir adımımızı da örneklemiş oluruz böylece. Özellikle tahmine dayalı proaktif çözümler en çok kullanılan çözümlerden biri. Burada size Walmart'ı özellikle örnek göstermek istedim. Walmart stok yönetimi ve tahmine dayalı özellikle tedarik zinciri iyileştirmeleriyle görsel tanıma sistemlerini kullanıyor. Bu görsel tanıma sistemleriyle sürekli rafları izleyerek, raflardaki stok seviyelerini tahminleyerek bugün geldiği noktada talep tahmin doğruluğunu %50'ye kadar çıkarmış durumda. Tabii bu da envanter doğruluğunu %30'a kadar arttırdığı için karlılığa da dolaylı etkisiyle %30 kadar bir etkisi oluyor ve stokta bekleme sürelerini de %15 azaltıyor. Bir sonraki konumuz gerçek zamanlı duygusal analiz ve kişiselleştirme. Babylon Health bu alanda dünyadaki aslında en büyük örneklerden biri. İniş çıkışlı hayatına rağmen satıldığı, satılmadığı gibi gibi tüm süreçlerine rağmen dünyada tıbbi karar destek sistemlerini kullanan tek firma. Bu da ne demek aslında? Günde 4000 tane özellikle segmente ederek gençleri, hafif hastalıkları ve daha doktorlara gitmeden çözülebilecek hastalıkları hedeflediği bir dünyada günlük 4000 hasta danışana 7/24 hizmet sağlıyor. Tabii bu daha hafif hastalıkların yönetilmesini sağladığı için doktor ziyaretlerini %50'ye kadar düşürüyor. Aynı zamanda da tabii küresel olarak en büyük problemimiz sağlık hizmetlerine erişim konusunda da insanlara harcamalarda da %30 kadar da bir etkinlik sağlamış oluyor. Performans ve verimlilik takibinde ilginç bir örnek vermek istedim sizlere. General Electric Predix adında bir yapay zeka uygulamasıyla birlikte ekipmanlarını takip etmeye başlamış. Özellikle elektrik santralleri tarafında endüstriyel inovasyon, yani geleneksel endüstrilerin dönüşümüne oldukça iyi bir örnek. Burada predictive maintenance, dijital twin teknolojilerini kullanarak ekipmanın arızalarını %90 oranında daha önceden tahminleyebiliyor. Bu ne demek? Kullanım sürelerinin %30 artması, operasyonun %30 maliyetlerinin düşmesi ve aynı zamanda yine küresel en büyük problemlerden biri olan enerji dağıtımının da %15 oranında maliyetlerinin azaltılıp optimum seviyede dağıtılmasını sağlıyor.
Bir sonraki konumuz dijital onboarding ve self-service seçenekleri. Yine burada da globalden çok verinin çok fazla olduğu yerden örnek vermek istedim. Unilever'in Paymetrics diye bir yapay zeka uygulaması var. Tabii İK süreçlerinde sadece binlerce kişinin çalıştığı global bir firma olduğunu düşündüğümüzde sadece özgeçmiş tarama işlemlerinden öte işe uyum analizleri, şirket kültürü uyumu ve kişilik uyum değerlendirmeleriyle birlikte İK alım sürelerini %75 kadar azaltıyor. İşe alım maliyetlerini %50 düşürürken özellikle sözlü mülakatların değerlendirme süresinde de %30 azalıyor. Tabii Unilever çapında bir şirket için %50 maliyetlerde çok ciddi de bir etki yaratıyor. Otomatik yanıt sistemleri ve çağrı yönetimi genel hepimizin çok aşina olduğu bir konu. Özellikle British Airways'ten örnek vermek istedim. Burada iş süreçlerinde nasıl bir verimlilik sağlamış? Özellikle daha az tercih edilen hava yollarında kiosklarla IoT servislerini kurarak buradan müşterilerine desk kurmadan hizmet vermeye başlamış. Rutin olan sorularının zaten %80'ini kiosklardan ve IoT'den hallederken yine IoT üzerinden desk gibi personellerine, müşteri hizmetlerine ulaşımı sağlayarak müşteri memnuniyetinde %15, özellikle de operasyonel verimlilikte %25 artış sağlamış. Bu da yine aynı zamanda tüm kendi karlılık artışlarında da %25 kadar dolaylı bir artış sağlamış. Xbotlar, bugün hep konuştuğumuz chatbotlar, AI botlar ve WhatsApp botlarla ilgili de iş süreçlerinde keyifli bir örnek vermek istedim. Bank of America, Erica adlı bir mobil asistan ile, yapay zeka tabanlı bir mobil asistan ile her zaman bildiğimiz bankacılık işlemlerini regülasyona uyumlu bir şekilde çok hızlı çözebiliyorken aynı zamanda da arka tarafta tüm personaların harcama detaylarına göre onlara finansal önerilerde bulunuyor. Yatırım önerileri, kayıp önerileri, harcamalarının nereye gittiği ya da ne şekilde düzenlemeleri gerektiğiyle ilgili de yatırım danışmanlığı da yapıyor. Ve burada da gördüğümüz üzere bir banka olarak müşteri sorularının %80'ini cevaplıyor, operasyonel maliyetlerini düşürüyor ve her şeyden önce %95 şüpheli işlem adetlerinde tespitinde de başarı sağlıyor. %95 şüpheli işlem adedi, yani fraud işlemlerinin tespiti de yaklaşık %30 kadar da kayıplarını engellemiş.
Artırılmış üretkenlik genel olarak bahsettiğimde bize neler sağlıyor? Zaman tasarrufu, verimlilik, hataları azaltma, inovasyon ama her şeyden önce küresel olarak sürdürülebilirlik, bir de şirketlerin özellikle geleneksel şirketlerin sürdürülebilirlik dönüşümlerinde oldukça etkili. Bizler de Tempo BPO olarak bu anlamda gerçekten çok geniş bir küresel ve global firma havuzumuzla birlikte sizlere AI ve özellikle iş dönüşüm süreçlerinde oldukça destek oluyoruz. QR okutarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlarım da dışarıda sizleri bekliyorlar. Küçük küçük de hediyelerimiz olacak. Bilgilendirmek adına. Teşekkür ederim.